Cennetten köşe dediğimizde de sanıyorum yine özellikle Ege bölgesinde yaşayanların ilk aklına gelen yerlerden biridir Şirince. Cennetten köşe dedik. Dilerseniz şimdi sizi bu cennetten köşeye götürelim. Şirince'ye masal köyü deyişimiz boşuna değil. Burada gördüğünüz, hatta tattığınız her şey sizi rüyalar alemine taşıyıveriyor. Hiç şikayetçi olmuyorsunuz bundan. Bitmesin istiyorsunuz. Öyle ki bu kadar etkilenmişken burada en azından bir hafta sonu geçirmeli. Şehrin yoruculuğunun yıprattığı ruhumuzu dinlendirmeli, birkaç günde olsa nadasa bırakmalı diye geçiriyorsunuz aklınızdan. Zihninizi kuşatan düşüncelerle dolaşıyorsunuz Masal Köyü'nün daracık sokaklarında. Siz bunları düşünürken bizim yolumuz Şirince'nin ilk butik oteli olarak bundan tam on dört yıl önce bin dokuz yüz doksan üç yılında açılan Altın Yaprağa düşüyor. Rum mimarisinin en güzel örneklerinden biri olan bu ev bugün doksan yedi yaşında. Sokakların beyaz badanalı Şirince evlerinin etkisi burada da ruhunuza sirayet ediyor. Eskinin cazibesi, geçmişin büyüsü içine çekiveriyor sizi. Dekorasyonda kullanılan her şey bizden, her şey tanıdık. Altın Yaprağın odaları işletme sahibi Ahmet Koçak'ın rehberlik yıllarında Anadolu köy ve kentlerinden topladığı eski eşyalarla dolu. Türk hamamı tarzında tanzim edilen banyosu, şömineli şark sofasıyla on dokuzuncu yüzyıl taşra konakları geleneğini günümüze taşıyan bu binanın son yıllarda Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından korunması gerekli taşınmaz kültür varlığı olarak tescil altına alındığını öğreniyoruz. Ve bizi konuk eden resepsiyonist Fatoş Hanım'dan evin tarihiyle Şirince'de pansiyonculukla ilgili bilgi alıyoruz. Şirince'de size geçmişi yaşatabilecek birçok ev mevcut. Bu evlerden yalnız bazılarını otel olarak, pansiyon olarak kullanabilirsiniz ki bu keyfin farkına varacaksınız diyoruz buraya geldiğinizde. Çünkü sınırlı sayıda pansiyon olarak kullanabilen e, mekan var. Sizden öğrenmek istiyoruz Şirince'de tatil yapmanın, Şirince'de e, bu keyifli e, tatili geçirmenin avantajı nedir?
Şirince çok keyifli, huzur bulduğunuz bir yer. Yani geldiğinizde kafa dinleyecek, şehrin gürültüsünden, stresinden uzaklaşmak için buraya akın ediyorlar yani gelmek için çok fazla huzurlu bir yer.
Şirince'de konaklayabilmek bir şanstır diyoruz çünkü pansiyonların sayısı sınırlı, yatak kapasitesi sınırlı. Genele baktığımız zaman kaç pansiyon var, ne kadar yatak kapasitesi var Şirince'de?
Ee, geneline baktığımızda on yedi e, pansiyon ve yatak sayısı da en Ek yataklarla beraber kırk kişi ya da en fazla elli kişilik bir pansiyon var şimdi.
Yani tam anlamıyla bir şanstır diyoruz. Önceden rezervasyon mu yaptırmak lazım buralarda konaklamak?
Bir hafta önceden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor.
Avantajlarından söz edelim. Buraya geldiğimiz zaman nasıl bir konforla karşılaşıyoruz? Konforun ötesinde o geçmişin izleri nasıl yaşatılıyor bize?
on dokuzuncu yüzyıla ait olmuş oluyor. Osmanlı tarzı döşeli bir evlerde şömine keyfi, işte dışarıda gezip dolaşabileceğiniz, akşam saatlerinde bir şarap evine oturup keyif yapacağınız çok güzel yerler de var. Huzur buldunuz.
Herkes bu keyfin tadına varmalı diyoruz o zaman. Bir kez daha Şirince'den bahsederken, çünkü birçok yerde aynı şeyi söyledik. O güzel ürünlerden bahsederken söyledik. Ee, birçok mekanda aynı sözleri sarf ettik izleyicilerimize ama gelip burada da konaklamanız gerekiyor. Eğer huzurlu bir tatil arayışındaysanız sevgili izleyiciler. Ne dersiniz? Bu anlamda kaynak bol olsa bu kadar etkileyici olabilir miydi Şirince konakları?